Efendim yine bir meslektaşımızla sizleri baş başa bırakmak istiyorum. Meslektaşımızı tanıyalım. Her meslektaşımız bir dünyadır diye düşünüyorum. Birbirinden e, kıdemli burada perdecilerimizi ağırlıyoruz. İşte onlardan bir tanesi Yiğit Mefruşat'ın sahibi Sayın Yunus Kucur bizlerle birlikte İzmir'in Bayraklı semtinden kalkıp geldi efendim. Ceyteks ailesini yalnız bırakmadı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ediyorum. İyiyiz. Sizleri görmek bize büyük mutluluk veriyor.
otuz iki yıllık firmayız.
Maşallah.
seksen yedi yılından beri bu iş yapıyoruz.
Maşallah. Mefruşat'la başladınız herhalde, değil mi?
Tabii aynı. Tek tekstiline.
Ee, peki
Esas dokumacılıktan gelmeyiz.
atalar macı.
Atalar. Baba, esas memleket Kula. Ana şeyimiz Kula. Heh.
Konya Kula.
Yok, Manisa Kula.
Manisa Kula.
Manisa.
Pardon, Konya Kulu var, Manisa Kula.
Ama Manisa Kula.
Evet, şimdi oldu.
Baba mesleği dokumacılıktan gelmeyiz.
Evet.
Bu işe de seksen yedi yıldan beri bu iş yapıyoruz.
Evet, evet. Maşallah, maşallah.
Ailecek. Ailecek.
Efendim o zaman şöyle bir Bayraklı'ya gidelim, mağazayı anlatın bize.
Ya, ha.
Neler var mağazada, neler satıyorsunuz?
Bizde tuhafiye var. Havlu üzerine artı perde üzerine. Ağırlığımız perde.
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 Ama manifatura grupları da var.
E tabi ev tekstilimiz de var.
Evet, evet,
Manifaturada var. Neden? O müşteri çekmek için.
evet.
Yani esas işimiz perdecilik.
Perdecilik. Peki efendim, Ceyteks ailesiyle nasıl tanıştınız?
Bizim kızımız mesela o taraf Burcu Hanım'la tanıştık.
Burcu Hanım.
Neden? Burcu Hanım daha önceden bizim müş-, e, biz onu e, malzeme müşterisiydik.
Müşterisiydiniz. Hı hı.
Bu firmaya geçtikten sonra devam ettirdik.
Peki firmadan memnun musunuz Ceyteks'ten?
Memnunuz.
Ürünleri hakkında ne diyeceksiniz?
Vallahi geçen aldık bir parti, erittik bir şey kalmadı elimizde.
O zaman etkinliğin faydalarını biliyorsunuz.
E, var. Tabii tabii. Piyasanın, piyasanın en uygun zamanı şu an mal alınacak zaman.
Etkinlikler fayda getiriyor.
İstikrar.
Sezona tam girerken.
Sezona girerken bir istikrar var, güven var.
Evet. Evet.
Yani piyasa oynadığı zaman mal almayacak.
Peki efendim, şimdi tüm sektöre e, seslenin. Etkinlik yapsınlar mı toptancılarımız?
E tabii elindeki böyle üretimlerini, stoklarını eritir, eritmek için yapmaları güzel bir şey.
Etkinlikler. Hı hı. Hem dip fiyatlara sizlere para kazandırsınlar.
Ya, ya. Tabii. Tabii elindeki stokları eritip yeni üretim, yeni modellere göre daha başka olur.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz seksen yedi yılından beri bu iş yapıyoruz.
Şimdi bir bölge sorumlusunun elinde bavulla gelip bavuldan kısıtlı sayıda ürün göstermesiyle burada etkinlikte dünya kadar ürün var. Hepsini görme şansına sahipsiniz. Arada çok büyük fark var değil mi?
Tabii yani şöyle bir biz havuz biz havuz malları bakıyoruz. Bir de kartelemiz de var. Kartele sipariş alırsa onlardan alıyor. Olmazsa havuz böyle hoşumuz giden mallar, hesabımız giden mallar onları alıp daha güzel oluyor. Havuz malımız mesela.
Peki efendim, İzmir'de perdecilik nasıl diye bir soru sorsam, nasıl geçiriyorsunuz?
Şu var. Şu an piyasamız kış ayı olduğu için en durgun ayımız. Yalnız yine de şükür biz iyiyiz yine.
Hı hı.
Şikayetçi değiliz o kadar.
Ege bölgesinde şikayet almıyoruz fazla.
Ne?
Çünkü sizlerin çok doğalgaz derdi yok. Bir İç Anadolu'ya göre, bir Doğu'ya göre.
Tabii.
Şimdi Ankara veya İç Anadolu buz gibi, soğuk, kış yaşıyoruz.
Tabii.
Ama e, dün geldik, ılık bir hava var.
Bravo. Çok.
Böyle gocuksuz, montsuz gezdik, dolaştık.
Tabii İzmir çok güzel bir yer.
Ay, yani bu, bu mevsim böyle bir havada ben gider perde yaptırırım mesela yani.
Şu var ben şu var. Biz Konya'da geldik. Konya gıptı diyoruz. Evet, şu an Türkiye'nin sayılı şehir. Konya çok güzel bir şehir.
Evet, evet.
Konya'dan geldiniz gerçekten Konya çok güzel bir yer. Neden? Hiç gecekondusu olmayan bir yer.
Şimdi efendim bugüne kadar hep toptancılarımız Bursa'dan, Denizli'den çıktı. İstanbul'dan, Kocaeli'den, e, Çorlu'dan çıktı. Ama Konya merkezli bir firmanın gelip İzmir'de ürün satması, sizleri mutlu etmesi çok gurur verici bir şey.
Etme. Biz neden işte e, Konya demek Anadolu'nun aslanları oradan çıkıyor.
Evet. <laughs> O zaman Ceyteks'te bir aslan diyoruz şu andan itibaren.
Yani aynen aynen.
Ceyteks'i aslan ilan ediyoruz. Şimdi efendim Mustafa Ceylan ve Burcan bizi seyrediyorlar.
Tabii.
Neler söylemek istersiniz onlara?
Vallahi Burcu Hanım'ı göremedik şu anda kendine. Şu anda görmek de.
Çok meşgul.
Heh.
Bakıyoruz etrafa.
O yönden.
Hı hı.
Vallahi diyeceğimiz bu kadar. <laughs> Teşekkür ederim.
Gelsinler, bu etkinlikleri yapsınlar değil mi?
Tabii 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 tabii. Tabii.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür. İyi çalışmalar diyor.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Var olun.
Evet. Diğer sektör mensupları efendim zaman zaman ve dönem dönem satışlarda strateji değiştirirler, yön değiştirirler. Artık Türkiye'nin bu tür etkinliklere ihtiyacı var. Etkinlik demek en güncel ürünü en dip fiyatlara satmak demek. Etkinlik demek sıcağı sıcağına alıcı satıcıyla buluşturmak demek. Dolayısıyla Ceytex de bu akıma uydu. Uymakla da iyi yaptı. Bakınız abimiz gibi birçok perdeciyi kazandırıyor şu anda.